Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Milli Savunma Üniversitesi hakkında konuşmak istiyorum. Tabii ki bunu konuşurken e, Ö S Y M'nin yayınlamış olduğu kılavuzdan yararlanacağız. En doğru bilgi, en gerçekçi bilgiyi her zaman olduğu gibi arkadaşlar ancak kılavuzdan öğrenebilirsiniz. Kafanızdaki bütün soruların cevabını bu kılavuzdan öğreneceğiz inşallah. Peki bu kılavuza nasıl ulaşıyoruz? Ö S Y M'ye e, sekmesine giriyoruz. Ve bakın hemen K P S S ve iki bin yirmi bir M S Ü başvurularının alınması diyor. Buraya tıklıyoruz. Evet, açılmasını bekliyoruz. Biliyorsunuz dün itibariyle başvurular alınmaya başladı. Evet, hemen burada duyuru başladı arkadaşlar. Sınav dört Nisan'da gerçekleşecek. Ee, sınav başvuruları yirmi yedi Ocak'la yirmi üç Şubat arasında gerçekleşecek arkadaşlar. Ve evet, kılavuz ve başvuru bilgileri arkadaşlar aşağıda. Hemen bu sekmeye de tıkladığımız zaman başvuru kılavuzu, M S Ü aday başvuru formu ve başvuru merkezlerini görüyorsunuz. İlk önce arkadaşlar şu başvuru merkezlerine hemen hızlıca bir göz atalım. Konya'mızda başvuru merkezleri nerede? Hemen öğrenelim. Hemen şöyle hızlıca Ankara, Bartın, Erzurum. Evet, Konya'yı geçtik. Evet arkadaşlar, Konya'da nerede başvuru merkezleri var? Hemen size gösteriyorum. Evet, E tipi açık ceza infaz kurumu geçtik hocam. Onları. Konya Merkez Sınav Koordinatörlüğü, Necip Fazıl Mahallesi, Meram Yeniyol Caddesi, Ahmet Keleşoğlu Eğitim Fakültesi'nde bulunuyor arkadaşlar. Başka nerelerde var? Devam ediyoruz. Atatürk Anadolu Lisesi, Konya Selçuklu, Ferhuniye Mahallesi, Karatay Sokak, No iki. Devam ediyoruz. Kadınhanı, Altınekin, oraları geçtik. Beyşehir, Bosna Hersek Anadolu İmam Hatip Lisesi, Konya Selçuklu. Evet, devam ediyoruz. Konya Güney Sınır, geçtik Hadim, Halkapınar, Hüyük, Ilgın. Karatay Ali Ulvi Kurucu Anadolu İmam Hatip Lisesi, Karatay, Karatay Konya Anadolu İmam Hatip Lisesi, Konya Karatay, Konya Lisesi, Eski Gazi Lisesi arkadaşlar, Konya Meram, ee, Selçuklu Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi, Konya Selçuklu. Evet, başka Konya merkezdekileri var mı? Evet. Başka yok arkadaşlar. Buralar başvuru merkezleri. Şimdi kılavuza dönelim arkadaşlar.
Evet. Kılavuzu açtık hemen. yirmi yedi Ocak'ta yirmi yedi Ocak yirmi üç Şubat arasında başvurular alınmaya başladı. dört Nisan'da sınav gerçekleşecek. Sınav onu çeyrek geçe başlayacak ama sizin en geç saat onda sınav salonunda hazır olmanız gerekiyor arkadaşlar ve sınav yüz otuz beş dakika sürecek. Sınav ücreti de yüz on T L arkadaşlar. yüz on T L'yi de ödemeniz gerekiyor. Ee, iletişim bilgilerini buradan görebiliyorsunuz. Evet, genel bilgiler, temel ilke ve kurallar buradan okuyabiliyorsunuz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi M S Ü sınavı nedir? Onu bir kısaca, yani Milli Savunma Üniversitesi'ne hangi aşamalardan giriliyor? Şimdi onu sizinle paylaşmak istiyorum. Arkadaşlar ilk önce Milli Savunma Üniversitesi'nin kendisinin yapmış olduğu M S Ü sınavına T Y T ayarında bir sınav var. Orada da kırk tane Türkçe, yirmi tane sosyal bilimler, kırk tane matematik ve yirmi tane de fen bilimlerinden arkadaşlar soru var. Aynı T Y T ayarında bir sınav olacak. Bu M S Ü'nün kendisinin yapmış olduğu sınav. dört Nisan'da gireceğiniz sınav. Artı Y K S'ye gireceksiniz. Yani T Y T'ye gireceksiniz. Artı A Y T'ye gireceksiniz. Ee, daha sonra da belirlenen kontenjan içerisindeki sıralamalara dahil olursanız ikinci seçim aşamalarına geçilecek. Ondan da biraz sonra bahsedeceğim. E, peki M S Ü'ye girmek zorundasınız ilk önce. T Y T'ye de girmek zorundasınız ama A Y T'ye girmek zorunda değilsiniz. Peki M S Ü sınavına girdiniz. T Y T'ye girerseniz ne olur? Astsubay meslek yüksekokullarından birine girmeye hak kazanabilirsiniz. İkinci seçim aşamalarına geçerseniz tabii ki. E, M S Ü'ye girdiniz. T Y T'ye girdiniz. Bir de A Y T'ye girdiniz. Gene e, ikinci seçim aşamalarında da başarılı olursanız arkadaşlar o zaman harp okullarına girersiniz. O zaman subay olursunuz. Yani teğmen, işte asteğmen, teğmen, üst teğmen böyle e, yüzbaşı, binbaşı diye gider arkadaşlar. Ama T Y T'ye girerseniz sadece A Y T'ye girmezseniz, M S Ü ve T Y T'ye girerseniz o zaman astsubay olursunuz. Askeriyedeki hiyerarşiyi de bu şekilde öğrenmiş olursunuz arkadaşlar. Evet, harp okullarına kadın ve erkek alınıyormuş. Astsubay meslek yüksekokullarına ise sadece erkek öğrenciler alınmaktadır arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar, ee, Ö S Y M Bakanlığı'nın Başkanlığınca yapılacak iki bin yirmi bir Milli Savunma Üniversitesi Askeri, Üniversitesi Askeri Öğrenci Aday Belirleme Sınavına katılan adaylar, Harp Okulları ve Astsubay Meslek Yüksekokulları tercihlerini Milli Savunma Üniversitesi tarafından adaylara duyurulacak tarihler arasında personel temin M S B nokta gov nokta tr internet adresine girerek yapmaları gerekmektedir. Belirtilen süre içerisinde internet sitesi üzerinden tercihini yapmayan adaylar ikinci seçim aşamalarına çağrılmayacaklardır. Evet, burası da önemli arkadaşlar. Buraya dikkat etmiş olalım inşallah. Evet, bunları okumuyorum. Bunları siz kendiniz tekrar, e, inceleyebilirsiniz. İşte giriş şartları, kimler girebilir, kimler giremez. Burada hepsi yazıyor arkadaşlar. Şöyle hızlıca geçiyorum. Başvuru işlemlerini arkadaşlar Ö S Y M nokta gov nokta tr'den yapıyorsunuz. Ee, A I S nokta ö S Y M nokta gov nokta tr internet adresinden ya da mobil uygulamalar aracılığıyla yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu nedir arkadaşlar? Eğer T C kimlik kartınız varsa, bu yeni sistemdeki T C kimlik kartınız var ise direkt arkadaşlar A I S'in sayfasına giriyorsunuz. Şöyle açalım hemen. Göstermeye çalışayım. Evet, bakın M S Ü devam ediyor diyor. Şimdi eğer T C kimlik kartınız var ise, nüfus cüzdanı değil de bir nüfus cüzdanı var şimdi biliyorsunuz. Şimdi yeni sistem olarak da T C kimlik, kimlik kartı var. T C kimlik kartınız varsa ve E-Devlet'te şifreniz varsa hemen E-Devlet ile şuradan arkadaşlar şu bölgeden şu bölgeden ne yapıyorsunuz? E-Devlet ile kaydol diyorsunuz ve buradan arkadaşlar E-Devlet şifrenizi girerek oraya kaydoluyorsunuz. Daha sonra eğer, e, kaydınızı yaptıktan sonra da arkadaşlar E-Devlet şifresiyle ne yapabilirsiniz? Giriş yapabilirsiniz. Gene E-Devlet üzerinden e, Ö S Y M A I S, e, gov A I S nokta Ö S Y M nokta gov nokta tr adresine ne yapabiliyorsunuz? Ö S Y M aday işlemleri sistemine giriş yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Evet, T C kimlik kartınız varsa, e, başvuru merkezlerine gitmeden bu işlemleri kendiniz bilgisayardan ya da telefonunuzdan halledebiliyorsunuz. Ama nüfus cüzdanınız varsa o zaman, e, başvuru merkezlerine gitmek zorundasınız. Orada da arkadaşlar sizden on T L hizmet bedeli alınmaktadır. Biraz önce söylemiş olduğum başvuru merkezlerine gidebilirsiniz arkadaşlar. Evet, bakın burada da söyleniyor. Nüfus cüzdanı, T C kimlik kartı, geçerlilik süresi dolmamış pasaportla arkadaşlar aslını sınav esnasında yanınızda bulundurmak zorundasınız ve bu belgelerle müracaatınızı yapabiliyorsunuz. Evet, devam ediyoruz.
Evet arkadaşlar, başvurular bu şekilde. Mümkün mertebe bilgileriniz güncel bilgiler olsun arkadaşlar. Telefon numaralarınız, e-mailleriniz, annenizin babanızın telefonları, adresiniz mümkün mertebe güncel olması gerekiyor. Evet, sınav merkezlerinden bahsediliyor. İşte Konya Türk dört yüz yirmi. Evet, M S Ü sınavı birinci seçim aşaması arkadaşlar. Biraz önce söylediğim gibi Türkçe kırk soru, tarih beş, coğrafya beş, felsefe beş, din kültürü ahlak bilgisi beş, matematik kırk, fizik yedi, kimya yedi ve biyoloji altı soru olmak üzere toplamda e, yüz yirmi soru bulunmakta arkadaşlar. Ve yüz otuz beş dakikalık bir süreniz var. Evet, bu E-Devlet üzerinden eğer e, başvurunuzu yaparsanız arkadaşlar ve sınav ücretini de yatırmak isterseniz gene internet e, bankacılığı üzerinden de sınav ücretini yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Hiçbir yere başvurmadan, hiçbir yere gitmeden bütün başvurularınızı o şekilde halledebiliyorsunuz. Evet, devam ediyorum. Bu arada arkadaşlar, yani kılavuz okumayı da öğrenelim. Ee, sağdan soldan bilgilere gerek yok. Kendiniz ne yapabilirsiniz? Rahatlıkla bir sınav olacağı zaman o sınavın kılavuzunu açıp baştan sona şöyle yavaşça okursanız kafanızdaki bütün sorulara cevap bulabilirsiniz arkadaşlar. Evet, puan türlerinin hesaplanması, testlerin ağırlıkları yüzde olarak arkadaşlar. M S Ü sınavı için arkadaşlar bu geçerli. İşte M S Ü sayısal, M S Ü eşit ağırlık, M S Ü sözel ve M S Ü genel anlamda puan türleri var. dört tane puan türü var ve hepsinin farklı yüzdelik ağırlıkları mevcut arkadaşlar. Hepsinin farklı yüzdelik ağırlıkları var. Bunlardan değerlendirebilirsiniz arkadaşlar buradan. Sonuçlar arkadaşlar nereden açıklanacakmış? Ö S Y M'nin sonuç Ö S Y M nokta gov nokta t r adresinden arkadaşlar. Sonuçları oradan kontrol edeceksiniz. Ekstradan size bir sonuç belgesi gönderilmeyecek. Evet, şöyle hızlanıyorum. Evet, devam ediyoruz. Evet. Adayların internet ortamında yapabilecekleri işlemler, işte bireysel başvuru yapabilme, bireysel başvuru işlemi sonrasında başvuru kayıt bilgilerini görme, Ö S Y M'nin belirleyeceği tarihlerde sınava ilişkin bilgiler ile kimlik ve iletişim bilgilerini değiştirme, güncelleme, eğitim bilgilerini öğrenme, sınava giriş belgesini edinme. Evet arkadaşlar, sınava on gün kala arkadaşlar bu sınava giriş belgelerini yayınlarlar. Nerede?
A I S nokta ö s y m nokta gov nokta t r adresinden, yani kendi şifrenizle arkadaşlar ne yapabilirsiniz? O sınav giriş belgesini edinebilirsiniz. Onun bir çıktısını alacaksınız ve sınava o sınav giriş belgesi ve nüfus cüzdanınız ya da, e, T C kimlik kartınızla ya da süresi dolmamış pasaportunuzla ne yapabiliyorsunuz? O sınava, e, girmeniz gerekiyor arkadaşlar. Sınav sonuç bilgilerini öğrenme, cevap kağıdını görüntüleme, evrak referans numarası alma ve şifresini değiştirme gibi işlemleri yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu Ö S Y M A I S arkadaşlar hem sizin T Y T, A Y T sınavlarını, K P S S sınavları gibi Ö S Y M'nin yapmış olduğu bütün sınavları oradan arkadaşlar kontrol edebiliyorsunuz. Evet. İkinci seçim aşamalarında arkadaşlar okul tercihlerini personel temin M S B nokta gov nokta T R adresinden yapacaklar demiştik. Evet. Kara Harp Okulu, Kara Harp Okulu eşit ağırlık, Kara Harp Okulu, Deniz Harp Okulu arkadaşlar, Hava Harp Okulu. Deniz Harp Okulu ve Hava Harp Okulu sadece sayısal alıyor arkadaşlar. Sadece sayısal alıyor. Ama Kara Harp Okulu sayısal, eşit ağırlık ve sözelden de ne yapıyor? Öğrenci alıyor arkadaşlar. Evet, burada puan türlerini görüyorsunuz. Sayısal puan, eşit ağırlık puan ve sözel puan. Kara Harp Okulu için geçerli. Deniz ve Hava Harp Okulları için sadece sayısal puanlı gerekiyor arkadaşlar. Astsubay Meslek Yüksek Okullarında da gene sayısal puan, eşit ağırlık, genel puan diye geçiyor arkadaşlar. Sayısal puan, eşit ağırlık ve genel puan geçiyor. Bu şekilde puan türleri var arkadaşlar. Evet, ikinci seçim aşamalarında arkadaşlar nasıl oluyor? Ee, iki bin yirmi bir Milli Savunma Üniversitesi Askeri Öğrenci Aday Belirleme Sınavında Milli Savunma Bakanlığı'nca verilecek tavan puanı veya daha yüksek puanı alan adayların ikinci seçim aşamalarına katılımı amacıyla yapılacak çağrı personel temin M S B nokta gov nokta T R adresinden yayınlanacaktır. Ee, başvurusu kabul edilen adayların icra edilecek olan ikinci seçim aşamalarına gelirken beraberinde getireceği belgeler tekrardan personel temin M S B nokta gov nokta T R internet adresinde yayınlanacaktır. Adayların eksik evrak ile gelmeleri durumunda en kısa zamanda evraklarını tamamlamaları sağlanacak. Evraklarını istenen zamanda tamamlamayan adaylar elenecektir. Burası da önemli arkadaşlar. İkinci seçim aşamalarına çağrılan adaylar internette ilan edilen tarih ve saatte internette ilan edilen tarih ve saatte Kara Harp Okulu Komutanlığı Ankara Sınav Merkezi'nde hazır bulunacaklardır. İkinci seçim aşamaları sağlık raporu bölümü hariç olmak üzere Hava Harp Okulu adayları için birinci gün evrak kontrol, kişilik değerlendirme testi, fiziki değerlendirme, fiziki yeterlilik testi, ikinci gün ise psikomotor testi, üçüncü gün mülakat sınavları yapılacak şekilde üç gün Harp Okulu, Hava Harp Okulu'nda üç gün sürüyor arkadaşlar.
Diğer okulların adayları için ise birinci gün evrak kontrol, kişilik değerlendirme testi, fiziki değerlendirme, fiziki yeterlilik testi, ikinci gün mülakat sınavları ile müzik yeteneği ve müzik bilgisi seviye tespit sınavı yapılacak şekilde iki gün sürecektir arkadaşlar. İkinci seçim aşamaları da Ankara'da Kara Harp Okulu'nda iki gün ya da Hava Harp Okulu için üç gün sürüyor arkadaşlar. İkinci seçim aşamaları şunlar arkadaşlar. İşte evrak kontrolü, istenen belgeler orada kontrol ediliyor. Yapılan kontrolde başvuru koşullarını sağlamadığı tespit edilen adaylar seçim aşamalarına katılamazlar. Fizik değerlendirme arkadaşlar. İşte boy ve kilo ölçümleri burada yapılacak arkadaşlar. Eğer burada boy ve kiloda sıkıntınız varsa burada da arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Adaylığınız eleniyor, elen, sonlandırılıyor, eleniyorsunuz yani. Kişilik değerlendirme testi arkadaşlar adayların kişilik özelliklerini belirlemek, mülakat aşamasında destekleyici veri sağlamak amacıyla kullanılır. Test sonuçlarına göre burada eleme yapılmaz. Fiziki yeterlilik testi de arkadaşlar adayların çabukluk, çeviklik, koordinasyon, koordinasyonları ortaya çıkaracak testler olup mekik, şınav ve dört yüz metre koşu branşlarında yapılır. Fiziki testler için eşofman, spor ayakkabısı, spor şortu, spor çorabı, havlu benzeri malzemelerinizi getirmek zorundasınız arkadaşlar. Evet. Ee, devam ediyoruz arkadaşlar. Vaktimiz de geçiyor. Psikomotor testi Hava Harp Okulu için gerekli olan şey ve mülakat arkadaşlar. Fizik yeterlilik testinden sonra adaylar mülakat komisyonlarına sevk ediliyor. Burada yüz yüze görüşme yöntemi kullanılarak gerçekleştiriliyor bu mülakat. Evet, devam ediyoruz. Evet, burası bando okullar için geçtik. Sonuçlarının değerlendirilmesi arkadaşlar. İlk önce üniversite sınavı puanı, fiziki yeterlilik puanı, daha sonra mülakat puanından oluşmaktadır arkadaşlar. Bu üç puanın toplamından başarılı olup olmadığınız ya da askeri okula kabul edilip edilmediğinizi öğreneceksiniz arkadaşlar. Evet, hızlıca geçiyorum. Evet, tabloları geçtik. Evet arkadaşlar, boy ve ağırlık sınırları tablosu. İşte en düşük yüz altmış beş santim olmanız gerekiyor. Alt ağırlığınız yüz altmış beş santim boyu sahip olanlar elli iki ile yetmiş iki kilogram aralığında bir ağırlığa sahip olmaları gerekiyor arkadaşlar. Diğer ölçümler de burada gösterilmekte.
Evet, erkeklerde fiziki yeterlilik testleri arkadaşlar. Mekik bir dakikada çekilecek mekik arkadaşlar. Eğer on dokuz tane mekik çekerseniz bir dakikada sıfır puan alıyorsunuz. elli iki ya da elli üç mekik çekerseniz yirmi beş puan alıyorsunuz arkadaşlar. Şınavda da bir dakikada on bir şınav çekerseniz sıfır puan alıyorsunuz. otuz altı şınav çekerseniz bir dakikada da yirmi beş puan alıyorsunuz arkadaşlar. dört yüz metre koşuda da arkadaşlar bir virgül yirmi beş saniyede dört yüz metreye koşarsanız sıfır puan alıyorsunuz. bir dakikada dört yüz metreye koşarsanız elli puan alıyorsunuz arkadaşlar. Evet, kadın askeri öğrenciler. Şöyle hızlıca geçiyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Benim kılavuzla ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Kafanıza takılan sorular varsa, e, yorum kısmında bana belirtebilirsiniz. Sorularınızı cevaplamaya çalışırım. Hayırlı günler diliyorum. Allah'a emanet olun. Selamünaleyküm.